Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda eTwinning platformuna nasıl kayıt olunur onu anlatacağım. Öncelikle bilmeniz gereken şey, bir eTwinning projesine dahil olabilmek için ilk olarak eTwinning profilinizin olması gerekiyor. Bunu Facebook üzerinden anlatacak olursak, nasıl ki Facebook'ta fotoğraf paylaşmak, insanlara yorum yapmak, birileriyle iletişim halinde kalabilmek için bir profile ihtiyacımız varsa, burada da aynı şekilde bir profil sayesinde projeye dahil oluyoruz. Bunun için Google'a eTwinning kayıt yazdıktan sonra karşıma iki farklı seçenek çıkıyor. Ön kayıt ve kayıt. Biz şimdi buraya baktığımız zaman neden ön kayıtla uğraşayım, direkt kayıta giderim gibi düşünüyor olabiliriz. Bir gidelim hatta görelim karşımıza ne çıkacak. Geçersiz kayıt anahtarı, kaydı tamamlamak için ön kayıt e-postası ile almış olduğunuz doğru kayıt anahtarını girmelisiniz. Sorun devam ederse lütfen web yöneticisiyle irtibata geçiniz demiş. Yani bu demek oluyor ki direkt kayıt yapamıyoruz. Öncelikle ön kayıt kısmına girmemiz lazım. Ön kayıt sayfasına girdikten sonra hemen buradan ülkemizi seçiyoruz. Karşımıza bazı sorular çıkıyor. Ad, soyad, meslek, e-posta gibi. Meslek kısmına bir dikkat çekelim. Ee, burada farklı seçenekler var. Hepsi öğretmen olmasına rağmen okul müdürü, rehber öğretmen, öğretmen, öğretmen adayı gibi farklı seçenekler sunulmuş bize. Okul müdürünün ayrı şekilde verilmesinin sebebi yöneticiler arasında farklı eTwinning etkinlikleri olabiliyor o sebeple. E, rehber öğretmenle ilgili benim de çok bilgim yok açıkçası. Şurada dikkat çekmek istediğim şey öğretmen adayı kısmı. Bizim ülkemizde biliyorsunuz ki atandıktan bir süre sonra, hatta mezun olduktan bir süre sonra da diyebiliriz, öğretmen adayı olarak geçiyorsunuz. E, hatta K P S S'ye girip e, kazandıktan sonra bile yine öğretmen adayı olarak geçiyor. Bu burada kastedilen öğretmen adayı bu değil arkadaşlar. Burada yani öğretmenlik üzerine üniversitede eğitimine devam eden öğrenciler şeklinde verilmiş. Bunun dışındakilerin hepsi zaten öğretmen seçeneğini rahatlıkla seçebilir. Yani siz atandınız, öğretmenliğe başladınız, bir okulda aktif olarak görev yapıyorsunuz. Özel okulda da olabilir, illa atanmanız gerekmiyor. Öğretmen seçeneği seçin, adayı seçmenize gerek yok. Daha sonra e-posta adresimizi girip doğruluyoruz. Kullanıcı adı seçiyoruz. Şifremizi yazıyoruz. En sonuna alttaki kutucuğa eTwinning gizlilik beyanını ve davranış kurallarını okuduğumu kabul ettiğimi bildiririm şeklinde bulunan kutucuğa bir tik koymamız gerekiyor. Eğer okumak isterseniz zaten turuncu şekilde görünüyor. Şöyle bir deneyelim.
Üzerine girerek bakın burada uzun uzun anlatmış. İsteyenler bunu da davranış kurallarında okuyabilir. Bunu tamamladıktan sonra teslim et butonuna basıyoruz ve burada girdiğimiz e-posta adresine bir onay linki geliyor. Bu onay linkine tıklayarak daha sonra e, az önce gösterdiğim kayıt kısmına gitmemiz lazım. Zaten o link bizi yönlendiriyor. Yönlendirmezse buradan deneyebilirsiniz ama yönlendireceğine eminim. Daha sonra da orada okul bilgisi, branş bilgisi gibi bazı şeyler isteyecek bizden, onları tamamlayarak dolduruyoruz. Bilmeniz gereken başka bir şey de profilimizi oluşturduktan sonra maalesef ki hemen e, herhangi bir projeye dahil olamıyoruz. Giriş bile yapamıyoruz. E, çünkü ulusal desteğin e, profilimizi onaylaması gerekiyor. Bu da birkaç gün sürebiliyor. Hatta on günden fazla bile sürebiliyor. Hangi ilde bulunduğunuza, il koordinatörünüze bağlı. Eğer ki tanıyorsanız il koordinatörünüzle e, bağlantıya geçerek daha hızlı bir şekilde onaylanmasını sağlayabilirsiniz. E, tanımıyorsanız da bir süre beklemeniz gerekecek. Profiliniz onaylandıktan sonra size bir onay maili gelecek. Daha sonra yine aynı sayfaya girerek üstteki oturum aç kısmına e, basarak kullanıcı adı ve şifremi yazarak oturumumu açabilirim. Eğer bir kaydım vardı ancak e, giriş yapamıyorum, şifrem doğru olmasına rağmen hata alıyorum diyorsanız bazen olabiliyor. Doğru şifreyi yazsanız bile sizden e, yanlış olduğu <laughs> konusunda ısrar edebiliyor. Şifremi unuttum diyerek tekrar e, mail adresinize gelen şifreyle giriş yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.